Bal tutan parmağını yalar. İnsan ucundan bucağından da karışsa, karıştığı işten az çok yararlanır. Arıcılık yapan bir köylü, ballarını tenekeye doldurup kasabada bir bakkala götürür. Fiyatta anlaşırlar. Sıra balları tartmaya gelir. 1 kilodan fazla dirhemi olmadığı için petekleri eliyle kırıp bölerek terazisinin kefesine koyup kilo kilo tartmaya başlar bakkal. Böldüğü peteği terazinin kefesine koyup tartmadan önce parmağına bulaşan balı yalamaktadır. Bir böyle, iki böyle derken arıcı bakar ki balın bir kısmı tartılmadan bakkal tarafından yalanıp yutulmakta. Hareketiyle bundan hoşlanmadığını belli eder. Bakkal hiç oralı olmaz, anlamazdan gelir. Arıcı sonunda dayanamaz. "Emmi emmi, balın yarısı yalamaya gidiyor" diye söylemek zorunda kalır. Ballı parmaklarını yalamaya devam eden bakkal pişkin pişkin gülümseyerek "Ağam, benim bir kastım yok" diye cevap verir. Bal tutan parmağını yalar.